Merhabalar sevgili Instagram takipçilerim, sevgili YouTube takipçilerim. Bugün kalbimizi koşulsuz sevgiye açma meditasyonu yapacağız. Bu meditasyonun işe yaradığı çok yer var. Rahatsızlıklarınız varsa bu meditasyonu yapın. Öfke problemi olan arkadaşlar haftada bir kez bunu yapsınlar. Panik ataklara da iyi gelir. Bazen çünkü sevgiyle ilgilidir panik atak konuları. Dolayısıyla kalbinizi sevgiye açtığınızda ilişkileriniz dönüşür. Tüm korkularınız da yok olur. Kendinizi sevebildiğinizde çözümler giderek daha hızlı şekilde yaşamınıza girer. Tüm problemler, unutmayın, rahatsızlıklar da dahil içimizdeki sevginin eksikliğindendir. Dolayısıyla kendimizi sevebilme kapasitemizi bu meditasyon sayesinde arttıracağız. Sizden istediğim, lütfen daha sevecen olmanız için, sevgiyi daha kolay ifade etmeniz için tam anlamıyla odaklanın bu çalışmaya ve bu yaptığımız çalışmaya kendinizi verdiğinizde inanılmaz dönüşüm yaşayacaksınız. Bunun için en rahat pozisyonunuzu alın. Mümkünse gözleriniz kapalı olsun beni dinlerken. Nefes alışverişlerinize odaklanın. Her nefes alışverişinizle beraber gittikçe rahatladığınızı, gevşediğinizi hayal edin. 10 basamaklı bir merdivenin tepesinde olduğunuzu ve 9. basamağa indiğinizi ve bir öncekine göre biraz daha rahat olduğunuzu ve 8'e indiğinizde daha da rahatladığınızı ve 7. basamaktasınız, daha derine indiğinizi, 6. Kendinize yolculuğa çıktınız. Birazdan kalbinizi açacaksınız ve 5 ve 4. Tüm dertleri, sıkıntıları, geçmişi ve geleceği, bir kişi olmayı tamamıyla unutun ve 3 ve 2 ve 1. basamaktasınız. Ve artık zemine indiniz. Gevşiyorsunuz, sakinleşiyorsunuz, rahatlıyorsunuz, son derece huzurlusunuz. Sevgi evrenin özüdür. Sevgiyi hissedin. Yaratılan her şeyin özünde sevgi vardır. Yaratılan her şeyin esasında mevcut olmasının yanında senin içinde ve tüm çevrende de sevgi mevcuttur. Sevgiyi deneyimlemek için sadece zihninin ve kalbinin ona açık olması ve içinden yayılmasına izin vermen gerekiyor. Ve şimdi sevginin içinden akışına ne kadar çok izin verirsen, onu ne kadar çok yayarsan hayatında o kadar çok sevgi olur. Sevgi içinde başlar, dış dünya sadece ve sadece onu yansıtır. Sevgiyi diğerlerine ve arttırarak tekrar kendine yansıtman için önce onu kendi içinde hissetmelisin. Ve kendini şu anda olduğun gibi sevmeli ve kabul etmelisin. Kendini gerçekten sevene kadar başkaları sana sevgiyi bir hediye olarak verse bile onu reddedersin. Ve belki de içinde onların seni kandırdığına dair şüphelerin oluşur. Veya da seni tanımadıkları için bunu sunduklarını düşünürsün. Dolayısıyla senin kendini iyi hissetmeni sağlayacak şeyleri düşünerek kendine kendimden hoşlanıyorum, kendimi sevebilirim ve kendimi seviyorum diye tekrarlamanı istiyorum.
Kendimden hoşlanıyorum, kendimi sevebilirim, sevilebilirim ve kendimi seviyorum. Gerçekten bunları hisset. Sevginin kalbinden tüm vücuduna yayıldığını, aklını, kalbini, tüm hücrelerini ve atomlarını doldurduğunu hayal et. Ve işte böyle harika. Ve kendimden hoşlanıyorum de. Sevebilirim, sevilebilirim. Kalbimi sevmeye, kalbimi sevilmeye tamamıyla açmaya niyet ediyorum de. Kendimi seviyorum de. Ve işte böyle. Çok güzel. Hepimizin gölgeli, karanlık ve çok gurur duymayacağımız, farklı olmasını dileyebileceğimiz bir parçamız, yönümüz vardır. Tıpkı bir paranın iki yüzü olduğu gibi. Bir tarafı iyi, istenen, sevilen, diğer tarafı kötü, istenmeyen ve sevilmeyen olarak yargılarız kendimizi. Önemli olan tüm parçalarımızı doğru ve sevilen olarak kabul etmektir. Ve çünkü bunların her biri değişik yollardan bize hizmet eder ve koşulsuz sevilmelidir. Aynı güneşin tüm insanlara eşit yansıması gibi. Güneş asla şunu veya bunu yaparsan sana parlayacağım demez. Seni olduğun gibi kabul eder ve ne olursan olsun sana parıldar. Çünkü onun bütün bildiği budur. Sıcaklığını ve ışığını herkese eşit olarak yaymaktır. Bir takım kazançlar elde etmek için değil, gerçek doğasını özgürce yansıtmak için bunu yapar güneş. Ve öyleyse şimdi kendinde çok iyi hissetmeyebileceğin konular hakkında bir düşün. Onları bir gözünün önüne bir getiriver. Belki bu kısımlarını belki halının altına süpürmüştün, karanlık taraflarını yok farz etmiştin. Onları bir getir gözünün önüne. Onları bir hisset. Şimdi bunları bir parça olarak yargılamadan kucakla. Ve bunları kucakladığını hayal ederken kendine sessizce şunu söyle. Tüm zayıflıklarımla ve eksikliklerimle seviliyorum. Kendimi seviyorum de. Tıpkı bir güneş gibi sevgini bütün kısımlarına yansıt ve bu enerjiyi tekrar kendin için sahip çık, sahip çık, sahip çık ve onunla dol ve onu sevginle dönüştür. Çünkü direkt sevgi dokunduğu her şeyi dönüştürür. Ve yeniden sessizce kendine kendimden hoşlanıyorum, sevilebilirim ve kendimi seviyorum de. Şimdi bu sevginin daha da artması için karşılıksız olarak sevdiğin birini ve bir şeyi düşünmeni istiyorum senden. Bu bir kişi olabilir, bir hayvan olabilir veya bir çiçek olabilir. Veya belki içinde tatlı bir his oluşturan birini veya bir şeyi düşünebilirsin. Belki bir bebek veya küçük bir çocuk veya yavru bir hayvan veya hissettiğin şeyin sadece arzu veya sevgi olduğu bir şey. Bunu tut, bağrına bas. Sana kendini çok iyi hissettirdiği için bu şeyin veya varlığın var olduğundan dolayı derin bir minnettarlık duygusu ile Hissettiğini, o duyguyu tamamıyla bütün bedene yayıldığını hisset ve seni seviyorum de. Seni seviyorum de. Hissettiğin sevginin kendi sevgin olduğunu fark et. Bu sevgiyi zamanla gün içinde belki birçok şeye yansıtıyorsun. Ve bu varlıklar, çevrende gördüğün şeyler sevginin dışarı çıkmasına yardımcı oluyor. Ve şimdi bu şeyleri ve varlıkları aklında tut. Karşılıksız sevginin sembolleri olarak gör ve hayatındaki her şeye ve herkese yansıt. Bu varlıklar her nerede olursa olsun sevginin varlığını hissetmene aracılık ettiler. Bu sadece sevilmeyen olarak düşündüğün kişi ve durumlarda bile bakış açını sevilen hale çevirmek için sana yardımcı olan bir araç. Eğer sevdiğinin yüzünü yoluna çıkan her şeyde görmüş olsaydın, sevdiğin nesneleri her şeye yansıtmış olsaydın, doğal bir sevgi yanıtını hissederdin ve yolundan geçenler sevgiden nasibini alırlardı. Sevmediğin bir işi her kim ve ne olursa olsun senin için bir sevgi sembolü olarak sevdiğin işmiş gibi yapsaydın, tüm işini zevk olarak yapardın ve zevk aldığın için de başarı kendiliğinden gelirdi. Sevgin için bir şeyler yapabildiğin için minnettar olurdun. Bu yolda kendini her gün ve her an sevgiyle dolmak için daha fazla zaman vermek için şartladığında dünyada her ne oluyorsa olsun hiçbir önemi yok, farkına varacaksın ki tüm sevilmeyen insanlar ve durumlar senden yayılan sevgi titreşimine yanıt verecek ve bu sevgi sana katlanarak geri dönecek. Bu yeni kişiler ve durumlar senin dünyanı dolduran ve senden yayılan sevgiyle karşılaşacaklar. Şimdi karşılıksız sevgi hissettiğin bir anı düşünmeni istiyorum. Sadece doğru bir şeyler yaptığın için değil, yaşadığın ve tam olarak olduğun gibi kabul edildiğin ve tekrar bu sevgiyi bir kişi, bir hayvan veya doğa için bile deneyimleyebilirsin. Bunu hissettiğin anı hatırla. Güneş cildini ılık ılık okşuyor olabilir o anda veya hoş bir esinti saçlarını uçuruyor olabilir o koşulsuz sevgiyi hissettiğin anlarda. Veya tatlı arındırıcı bir yağmur üstüne yağıyor olabilir veya daha büyük bir güç tarafından korunup gözetildiğini hissediyor olabilirsin. Şimdi bunları düşün ve sessizce tekrarla. Fazlasıyla seviliyorum, fazlasıyla seviliyorum, fazlasıyla seviliyorum ve gerçek karşılıksız sevginin tamamıyla nasıl olduğunu lütfen hisset. Şimdi sevginin her tarafında olduğunun farkında ol. O daima mevcuttur. Her nefesinde vardır. Evrenin özüdür. Canlı cansız her şeyin içinde bulunur. Günlük hayatında bu şeylerde sevginin varlığını asla düşünmesen bile ayakta durduğun yeryüzünde, oturduğun sandalyede, uyuduğun yatakta, giydiğin elbiselerde, yediğin yiyeceklerde, yıkandığın suda bile sevgi mevcuttur. Şu ana kadar kıymetini bilememiş olabileceğin şeyler için bile sevgi hissi ve minnettarlık giderek artacak. Şimdi sevginin gerçekten havada olduğunu hayal etmeni istiyorum. Havada sevgi var ve aldığın her nefeste ve hayal et ki sevgi varlığının içine doğru girsin. Ve sandalyede otururken Birkaç dakika sevginin sandalyede olduğunu hayal et. Nerede oturuyorsan orada sevginin olduğunu, sevginin üstünde oturduğunu lütfen hayal et ve hisset. Ve yatağında yatarken de uyumadan önce de birkaç dakika içinde yatağının sevgiden yapıldığını ve sevgiden bir yatakta uyuduğunu hayal et ve bunu tamamıyla hisset. Ve yatak örtülerinin sevgiden yapıldığını ve sevgi battaniyesinin üstüne örttüğünü tamamıyla hisset. Gün boyunca yolda yürürken yeryüzü, sokak ve kaldırım üzerinde yürüdüğün şeyin sevgiden yapıldığını ve gerçekten sevgi üzerinde yürümenin nasıl bir his olduğunu hisset. Ve işte böyle gün boyunca farklı insanlarla karşılaştığında bu insanların sevgiden yapıldığını lütfen hayal et ve onlarla ilişkinde nasıl bir etkisi olduğunu bunun fark et. İşte böyle. Hoşlanmadığın bazı insanlar varsa onların da sevgiden yapıldığını lütfen hayal et ve onları algılamanın nasıl değiştiğini fark et. Onların sevgiden yapıldığını hayal ettiğinde onları algılamanın nasıl da değişebileceğini fark et. Ve onların senin sevgi bakış açısını ve onların özündeki sevgiye odaklanmanı seçmenden önce sana nasıl davrandıklarının bir önemi yok. Sen bir seçim yaptın, bakış açını değiştirdin. Sen onların en iyi yönünü seçeceksin ve senin etrafından bu insanlar uzaklaşacak. Onların kötü tarafları senden uzaklaşacak. Ve ne zaman kendini düşünsen sevgiden yapılmış olduğunu hayal et ve hisset. Ve sessizce kendine ben sevgiyim de, sadece sevgi alırım ve sadece sevgi veririm diye tekrar et. Ne zaman kendini düşünsen sevgiden yapılmış olduğunu hayal et ve hisset. Ve sessizce kendine ben sevgiyim, sadece sevgi alırım diye tekrar et. Ve bu YouTube videosunu her dinlediğinde bir öncekinden daha fazla sevgi hissedeceksin. Her geçen gün sevgiyi tüm hayatına yansıtacaksın. Bu senin doğal halin olacak. Kalbin açıldı. Kalbin koşulsuz sevgiye açıldı. İçindeki kendini yargıladığın çocuğu karşına almışsın. O sevgiyi biraz da ona veriyorsun. Biraz da ona veriyorsun. Çevrende ihtiyacı olanlara veriyorsun. Doğal olarak gördüğün her şeyi seviyorsun. Sen sevginin ta kendisisin. İşte böyle.